Unutulmayacak bir on sekiz yaş oldu benim için.
Bizim de küçük bir katkımız olduysa çok mutlu olduk. Çünkü
Bazı anların gerçekten unutulmaması lazım insanın hayatında.
çok ağır bir sakatlık geçirmiş ve üniversiteye hazırlanıyor.
Okulumun, e, voleybol maçında ilk sayılarda daha, e, sakatlık yaşadım.
Motivasyonunu çok ciddi bir şekilde kaybetmesine sebep oluyor bu sakatlık. Tam da işte korona günlerine, salgın günlerine denk geldiği için biz de böyle bir küçük bir sürpriz yapalım istedik Beyza'ya. on sekiz yaş bir kız çocuğu için çok önemli ama gönlünce arkadaşlarıyla kutlayamayacağı için balon, pasta ve mümkün olduğunca uzaktan onun doğum gününü kutlamak istedik.
Evde kalma durumumuz var. Hem tabii arkadaşlardan uzağız, sınava hazırlanıyoruz. Yani çok mutlu oldum. Moral verdi, çok mutlu etti beni. Yani emeği geçen herkese buradan çok çok teşekkür ediyorum.